Yeniden başlasın, burada kalmasın.
Sevgili Lüleburgazlılar, başkan olduğumda Lüleburgaz'da yaptığım icraatlardan biri Gençlik Parkı. Çevre halkı çok şikayetçiydi. Burası mezberilik alandı. Alkoliklerin, uyuşturucu kullananların mekanı halindeydi. Çocuklar sokağa çıkamıyordu. Ve burasını Lüleburgaz'a kazandırmak için olağanüstü güzel bir proje, olağanüstü güzel bir çalışma en kısa sürede Lüleburgaz halkının hizmetine sunduk. Yalnızca burası değil, bunun gibi onlarca parkı Lüleburgaz halkının hizmetine sunduk. Parklar kent yaşamında son derece önemli yerlerdir. Nefes aldığımız yerlerdir. Bizim çıkıp çocuğumuzu getirdiğimiz, onun eğleneceği, bizim temiz hava alacağımız, insanların sosyalleşeceği, yaz akşamlarında gelip bir çay içip dinleneceğimiz, sohbet edeceğimiz yerler. Ve Lüleburgaz'daki yaptığımız parklar sayesinde aynı apartmanda oturmasına rağmen aşağıda çocuklarını oynatmaya indirenlerin birbirini tanıdığı, komşuluk ilişkilerinin doğduğu ve hep beraber bir kent yaşamının, sosyal yaşamının içine girdiği alanlardı. Dediğim gibi onlarca park yaptık. Hatta ilk dönem bu parklardan dolayı benim adımı parkçı başkana çıkardılar. Evet, şimdi önümüzdeki süreçte yapacağımız Lüleburgaz'ın merkezindeki 650 bin metrekarelik son derece güzel bir park alanımız var. Eğer şu anda yapmak istedikleri o parkı kaldırmak istiyorlar plandan. Buna izin veremeyiz. O parkın kalması için buna izin veremeyiz ve mücadele etmeliyiz. Onun için aday oldum. Bunun gibi başka projeleri hayata geçirmek için gelecegekatıl.org'dan üye olun. Önerilerinizi bekliyorum. İnanın hepimizin bu nefes alacak alanlara ihtiyacımız var.
Yeniden başlasın, burada kalmasın.
Sevgili Lüleburgazlılar, sizler için çok hoş ve güzel bir proje tanımlamak istiyorum. Daha önce Lüleburgaz Belediyesi olarak fikir yarışmasını yaptığımız Tosbahadere Rekreasyon Alanı. Burası 3 kilometre, 3,5 kilometre boyunda, 150 ile 400 metre arasında genişliği olan 650 bin metrekarelik bir alan. Kentin merkezinde aynı New York'taki Central Park gibi yemyeşil bir alan planlıyoruz. Evinizden çıktığınızda sabah yürüyüşü yapacağınız, bisikletle gezeceğiniz, bebek arabasında çocuklarınızı dolaştıracağınız, oturup dinlenip hava alacağınız, doğayı dinleyeceğiniz bir alan. Burasını çok önemsiyorum. Çünkü bir kentin içerisinde bu alanlar olmalı.
Maalesef çok üzülüyorum. Bu planlar değiştirilip Lüleburgaz planından, şehir planından çıkarılıyor ve yok ediliyor. Buna asla izin veremeyiz. Lüleburgaz hak ettiği bu yeşil alanlara kavuşmalı. Çünkü kentler meydanlarıyla ve parklarıyla değerlidir. Meydanlarımız ve parklarımız olmalı. Ve bu Tospadere rekreasyon alanı içerisinde bir takım işler yapılabilir. Bunlar nelerdir? Söz gelimi ülkelerin küçük küçük evlerini oraya yapsak, buralarda küçük küçük şeyler satılsa, söz gelimi bir Japonya'nın Japon evi olsa, bir Hollandalıların evi olsa, bir İtalyan evi gibi. O tip onları anımsatacak binalar. Ve çocuklarımız orada gezerken sanki dünyayı geziyormuş gibi hissetseler, dünyayı algılasalar. Bizler yaşımız geldiğinde ağaçların altında oturabilsek, sincapların dolaştığı yerde çok güzel çiçeklerin ekili olduğu bir alanda, 650 bin metrekare bir alan. Bu Lüleburgaz'da her şeyi değiştirecek, Lüleburgaz'daki yaşamı tamamen farklı hale getirecek. Evimizden çıktığımızda gideceğimiz hemen Burgaz'ın içerisindeki bir alan. Bizim nehrimiz yok. İstanbul Boğazı gibi boğazımız yok. Ama bunu yapabiliriz. İçerisinden Tospadere geçiyor. Bir Avrupa Birliği projesi olarak pere taşlarla burasını yaptık. Şimdi buradan sularımızı akıtarak etrafında yaşayacağımız alanı düzenlemek istiyorum. Burada yapılacak başka önerileriniz varsa bunları beklerim. Söz gelimi burada biz atlarla gezelim diyorsanız, evet bir at ahırı yapalım, atlara binelim. Hayır, başka önerileriniz varsa bunları da bekliyorum. Gelin, geleceğe katılın. Önerilerinizi bizimle paylaşın. Burada neler yapabiliriz? Sizce bu fikir güzel mi? Bu proje iyi mi? Hayata geçirmek için çaba sarf edip kaynak ayıralım mı? Bunun gibi başka projeleri sizlerden bekliyorum.
Yeniden başlasın, burada kalmasın.